Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün P U B G Mobile'la devam edeceğiz. Hemen şuradan okunmamış mesajları e, bitirelim. E, şunu şöyle alacağım bu arada. Hemen başlayalım. İnşallah yine otuz beşinci olmam. Adam hack açmış ya bildiğin o şey Scar'la adamı öldüremedim. beş yüz saat vurdum yani. Neyse, bu güzel bir video olur. Ben durdurayım, yüklenince devam ederiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aha, çok güzel. Sink Delta'ya direkt atlıyorum. Her zaman katıldığım bir yerdir.
Ben selamünaleyküm.
Ben şunu kapatayım şöyle. Birileri tümünü açmış mikrofonunu. Yoksa tek oynuyorum yani. Takım arkadaşım falan da yok. Ben şuralara atlayacağım. Ay çok yakın. Aa. Şeye atlayacağım. Denize. Hadi ilerle. Lan. Tamam, şuradan. Allah, ne oldu lan? Tövbe estağfurullah. Ne oldu az önce? Ne oldu? Tövbe station. Allah Allah. Ne oldu ya? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la. <laughs> Allah, korktum ya. Oraya atlayacaktım, bir anda değişti. Ne oldu? Oyun bug'a girdi herhalde. Ay ödüm patladı. Belki kayıtta çıkmamıştır ama yani normal bir şey olmadı ben oynarken. Büyük ihtimalle siz oynarken de oldu. Niye attın? Allah Allah. P U B G kafayı yemeye başladım. Şarjım bitmedi. Şunları kapat. Tövbe estağfurullah, ne oluyor arkadaşlar? Giremiyorum. Neyse, siz iki dakikadan hızlandırırsınız. Özür dilerim. Ne, ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bir, bir kere Arda ile video çekecektik. Mücadeleye tekrar gir.
Tamam. Acaba internetten dolayı mı oldu? İnşallah ölmemişimdir. Gerçi kim vuracak beni orada? Sink derse kim atlar ki? Ben mal olduğum için. Ben niye buraları size izletiyorum? Kendi kendime küfür ediyorum burada. Küfür de etmiyorum aslında da. Neyse ben durdurayım buraları. İnşallah vurulmamışımdır. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama donuyor şu anda. Tamam. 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 Kendine geldi, tamam. Tövbe estağfurullah. Girdim başka bir dert. Ne oluyor? Tövbe station ya. Allah Allah. Normal bir şey değil. Kim vuruyor lan? Hayal mi görmeye başladım ben? Öyle bir şey yoktur herhalde de. Kim vuruyor? Ben ateş etmiyorum. Şurada silah bile bulamadım ha. Thanos ne ya? İğrenç bir silah buldum. Alana doğru gideceğim. Şuralarda bir yerde evin içinde şey, araba vardı. Buldum. Oha lan, arabanın rengi bile değişmiş. Ters yöne doğru gideceğim. Az daha çarp Az daha çarpıyordum derken de çarptım. Bu arada Earn to Die videosu da gelebilir isterseniz. Kanalın. Ama ben hilelisini indirmiştim. Ya hileli oynamak bir daha eğlenceli geliyor bana. Oyun alanını kaç. Bak şöyle yerlerden A K M M K M çıkıyor bazen. Gıcığıma gidiyor zaten. Oyunda hiç tekne sürmedim siz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Tekne var mı ki oyunda? Ben tekne olduğundan bile haberim yoktu. Bu arada Yasin, e, benim videolarımı izlediğini gördüm. Abone ol lan. O kadar izliyorsun izliyorsun abone olmuyorsun. <laughs> yirmi yedi kişi kalmış bu arada. İkinci olma ihtimalimiz var. E, birinci olma ihtimali... Thanos'la birinci mi olunur ama? Adam mıydı o? He, arabammış.
Uzi ver vallaha. Uzi daha iyi yani. Mini. Geçen oynadığımda da çıkmıştı. Batırmıştı benim yine. Çok zor oynanıyor mini. Lan neyse. Hiç o konulara girmek istemiyorum şu anda. Bu arada üç x tribüne... Aha A K M. Vallahi A K M. Billahi A K M. Tamam, birinci oldum. Emin olabilirsiniz, birinci oldum. Şimdi şey <laughs> sonun yirmi yedinci oldu. Evet, arabam nerede? Ha. Alan ne tarafta? Yanlışlıkla ateşe ödüm patladı ya. Kafayı yedim ya. Şöyle karşıya geçeceğim. Denizden. Aha. Şöyle geçeceğim köprüden. Orada bir loot var. Gördüm onu ama almış olabilirler. Geçen loot'a gitme, gittiğimde ölmüştüm. Lan Scar'la adama sıkıyorum, ölmüyor. Lan Scar. Güçsüz bir silah falan da değil yani. Scar. Bu arada almışlar loot'u. Oha, Rampage var. Roket atar var. Niye kimse almamış onu? Şu anda hiç alamadım da. Dur. Şuraya gireyim. Gizlice buraya gelenleri öldüreyim. Ben birinci olacağım diye bir şey dememiştim arkadaş. Şimdi geriye sarıyorlar videoyu. Kesin birinci olacağım. <laughs> Bu sefer iki maça gireceğim lan. Sıfırleşme. Bir adam öldürmemiş miydim lan? Neyse hadi bir maça daha atıyorum. Bu arada ben bak Lite. P U B G Lite benimki. P U B G Mobile Lite. Ben normal P U B G'yi indiremem. İndirmek istemiyorum. Şöyle ödüllerimizi alalım gelen. iki bin altın altmış experience. Experience. Şurada videolu şeyim. V P yedi görevden görev. Hepsini al. Tamam. Bu arada bu pas almayacağım. Fire pası iyi. Evet, bir maça daha giriyorum. Keşke dörtte yapsaydım bu sefer.
on dakika yapacağım lan. on dakika olmaz. iki dakikada bitmez de. on altı dakika falan yapacağım bu videoyu. iki maça giriyorum. Çünkü kısa oluyor. altmış kişiyle yapıyorum ben. Hatta altmış kişi oluyor. Daha çok az, daha az kişi oynadığı için. Ben niye burayı size izletiyorum? Nay, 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 nay. Hmm, Allah kayıt kaydediyormuş lan. <laughs> Neyse. Durduruyorum arkadaşlar. yirmi saniye sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, başladı. Bazen öyle kendi kendine kayıt alıyor. Neyse, hızlıca yine Sink Delta'ya doğru atlayacağım. Hep orayı seviyorum. Oradan A K M çıkıp duruyor, gördünüz. Ama geçenlerde şuraya atlamıştım. Neyse, ben yine şurayı aşağı atlayayım da gözüm şaşmasın. Hmm, altmış kalan yazıyor gördüğünüz gibi. Direkt kırk kişi ölemeyeceğine göre. Şu ev iyi gibi. Yine aynı şey olmasın. Balkonuna giriyor. Oh. Ben korkuyorum inerken. Vallahi ben inerken hmm, hiçbir şey yok mu? Lan lootlanmış mı bu ev? Yok, kimse gelmedi ki. Tövbe estağfurullah. Hiçbir şey yok. Ha, pompalı çıktı en sonunda. Ya pompalı bile çıkmadıysa bir sıkıntı vardır yani çünkü. Bu arada benim geldiğim ev böyle değildi. Tövbe estağfurullah. Şu eve gideceğim. Allah Allah. P U B G Mobile'da değişik bir şeyler oluyor ya. Aman. Neredesin? <laughs> Bot gibi oynadım. Vallahi bot gibi oynadım. Ama elimde şey pompalı var. Adamda Thanos mu var? Ne varsa artık. Göremedim. Hadi bir maça daha giriyorum. B verdiyse çüş yani. B veren de ne bileyim bana. F eksi. <laughs> Kendime ben F eksi verirdim. Oyun bana B vermiş. Aha. Birisi beni davet ediyor. Nah da alırsın. Bir tane daha P U B G video izlemedi. Hayır. Bu arada Murat'la da oynayacağız yakında. Bu arada yarın da. Ya hayır.
Muratcan da orada gördüğünüz gibi. Tek başıma oynamayacağım. Dörtlü oynayacağım. Türk varsa sesimi açıyorum. Başladım, daha uzun olsun diye. yirmi dakikalık video da olabilir. Dört kişiyle daha uzun sürüyor. Çünkü bir de onu bayılttın, bir de öldürmen gerekiyor. Takım arkadaşını onu canlandırabiliyor. Yakında odam toplu bir şekilde oda vlog da çekebilirim. Çekmem büyük ihtimalle. Çünkü evde tek yaşamıyorum. Ve evde tam koridorun ortasında olduğu için ay tiksindim yeniden. Ben niye size buraları izlettim yine ya? Durduruyorum ben videoyu. You never gonna make it, and I'm gonna after the brain said there's a great in a mask and a gas to get, I get out the game. When it possible, what problem is possible, can do I do have do.
كون معايا، كون معايا. هيا تشغل اكسبت تحية غير الهضرات.
Ne oluyor lan? Kayıt devam ediyor. Bunlar kim? Lan ben niye kaydı açtım?
والله خلي رضاي، خلي رضا خمسين، خلي رضا خمسين قدرتها.
Herhalde Türkçe konuşmaya çalışan başka şey kişiler. Bilmiyorum onlar kimdi ya, seslerini kapattım şu anda da. Bir tek birisi beni takip ediyor. O da iptal etti. İptal etti. Yo, dört numarayla geliyormuş. dört numara geliyor. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Yine aynı şey olursa vallaha. Burada <laughs> elli yedi kişi olmuş. elli yedinci olamayız. üç kişi ölmüş bile yani. Neyse üç maça girdik. Boru değil. Hemen adam üstteki silahı alacak. Üstte değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum. Oradan silah çıkıyordu genelde. Hadi balkondan çıksın. Adam bu benim girdiğim evlere girmeden ben başka evlere giriyorum. Bak kesin bundan A K M çıkacak. Çıkmadı. Çıkmış da olabilir. üç x dürbün iyi. üç x dürbünden güzel bir şey yok yani. Çok fazla çıkıyor. İyi de değil o kadar. sekiz, yani sekiz x dürbün mü dört x dürbün mü deseler tabii ki de sekiz x dürbün derim. Ne kadar uzun konuştum. Bu arada silahım yok. Adam A K M ile birini vurmuş. Aha. Lan A K M'yi aldım. Heh. Tamam. Şey de almış. Bu arada aşağı doğru eğilirken şeye basınca e, aşağı yukarı yapıyor. Bu bilgiyi de like de oluyor. Aa, Scar'lı buldum. Vallahi Scar'lı almayacağım. Sinirimi bozdu o gün. Yine de alıyorum hadi.
Şu dokuz M M'leri at. Aa, orada bir şey sargı bezi mi vardı? Ha. Skarlı alırsam bir daha elime. <laughs> Vallahi sen... Aha adam. Adam mı? Motor galiba o. Motor mu? Ben ben körüm galiba. Evet motormuş. Körmüşüm. Bir, birini alabilirim. Oo, bu dışını da yapabiliyorum. Şöyle. Allah! Bu motor çok saçma ilerliyor. Aha. Adam var. Gördüm haritada. Buralarda bir yerdeydi. Şimdi adam da şey A V M çıkar içimizden geçer. O. Adamdaki silaha bak. Pompalıyla sıkmaya çalışıyordum tam. Bayıldım. Mermim bitti bir dakika. Sesini kısacağım bu arada ben. Niye böyle oynuyorum? Ya nereye gidiyorsun sen? Sesini kapattım arkadaşlar bu arada. Evet şey bu arada şeyde pompalıyla öldürmeye çalışıyormuş. O yüzden öldürememiş. <laughs> Canıma ne kadar fazla gittiğine bakar mısınız ya? Dalga geçiyorum bu arada, canım fazla gitmedi. Şu eve de gireceğim. Girmiş büyük ihtimalle, o yüzden hiç girme. Ay ne oluyor ya? Motor nereye gitti? Kafayı yiyeceğim. <laughs> Vallahi bugün de P U B G Mobile'de değişik şeyler oluyor. Gördünüz biraz önce belki şey olmamış olabilir ama <laughs> düz yolda şeye çarpıyorum ya. Benden iyi bir kullanıcı olamaz. Bu arada buraya kadar izleyenler yorumlara şey yazsın. Otturuk yazsın. <laughs> Buraya kadar izleyenler, izleyenler yoruma otturuk yazsın. on altı, on yedinci dakikaya kadar izleyenler otturuk yazmazsa onlara büyük cezalar vereceğim. Abone olmazsanız. <laughs> Öyle kanallarda var ya. Söylemedim şimdi. Şuradan araba alacağım. Ben bu motoru sevmedim. Lan iki numara nasıl ölmeyi başardın? Aha loot düşüyor. Arabaya. Arabaya bin. Arabaya bin. Ve helaya git. Ne alakası var? Ne tarafta? Hemen işaretleyelim.
Bu arada ben de normalde iyi oynuyorum P U B G'yi de. Videoyu çekince vallahi çok kötü oynuyorum. yirminci oldum <laughs> gördünüz. Daha düşmeden o loot'u almaya çalışacağım. Sonra almaya çalışanları da öldüreceğim uzaktan. A V M çıkarsa alacağım, içlerinden geçeceğim. Düşüyor. İlk ben alacağım. Hemen şöyle toplayayım. Ey, çok kötü silah çıktı. Hemen şu en yakındaki şeye doğru saklanacağım. Bak direkt birilerini görmeye başladım. Hemen şöyle kapıyı kapalı. Hmm. İyi değil aslında bu açı. Neyse şurada bir araba olduğundan lootlandığını anlayacaklar. En azından her şeyim üçüncü seviye oldu. Kötü mü oldu? Hmm, başka loot düşen bir yere bakıyorum. Loot'u araştırıyorum sakin sakin. Şu tarafı. Yeni loot düşüyor mu diye aradan da bakıyorum. Ona doğru gideceğim çünkü. Arabamı almaya da korkuyorum öldürecekler diye. otuz ikinci, otuz birinci olmak istemiyorum. Şimdi de otuzuncu olmak istemiyorum diyeceğim. Çünkü biri daha ölecek. Evet. Çabuk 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 çabuk. Birileri buldoza görmeden kaç buradan. Diğer loot nerede? Buralara düşecek yine galiba. Alan küçüldü, alan küçüldü. Şöyle. Allah! Suya gidiyorum lan. Az daha düşecektim suya. Şöyle dön. Tamam, adam var. Yemin ediyorum adam var, gördüm. Aha, arabayla gidiyor hatta. Ama şurada bir adam da var. Bak gizliden gizliden o adama vurmaya çalışıyor. Şurada da bir adam var. Allah, biri daha vuruyor bana. Lan dibime ne ara geldin sen? Şöyle çaktırmadan ek yardım kiti kullanıyorum. Lan gerizekalı. Oo! Ne avradın? Ne yapıyorsunuz kardeşim? Bir numara.
Bir numara. Seni çok sevdiğimi söylemiş miydim? <laughs> Ya öldürsene, eziyet çektiriyorlar ya. Ö- öldürür müsün? Ya eziyet çektiriyorlar bildiğin. yirmi dakika olmuş video zaten. Lan öldürür müsünüz? Lütfen. Bak eziyet çektirerek öldürüyorlar. Vallahi sinirim bozuldu. Çıkalım. yirmi beşinci olduk. yirmi altı. iki leşim var. <laughs> Arkadaşlar normalde gerçekten yirmi leş falan yapıyorum ama oynayamıyorum ya. Yani en az benim bir on leşim oluyordu normalde de oynayamıyorum. Yemin ediyorum oynayamıyorum. İnanmayan arkadaşlarımız için öyle diyorum. Şu video şeylerini de izleyelim mi? Neyse arkadaşlar, yirmi dakika olmuş video. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım like atmışsınızdır. Like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Görkem Sürün. Ee, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Zaten bir tane abone çıkmış. on, on altıdan on beşe düşmüşüz. Abone olmayı da sakın unutmayın. Abonelikten de çıkmayın. Bay bay.